Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Savaşları'nın ellinci sezon ödüllerini alacağız arkadaşlar. En sonuncu İttifak Savaşı videomda, on ikinci savaş yani ellinci sezon on ikinci savaş videomda e, neden Platin bir birinci sıraya geldiğimizi açıklamıştım. E, son savaşı deli gibi salıp yedi kere fazla öldükleri için e, Usta iki şansımızı kaybediyoruz. Orada yani biraz da savaşı kaybetsek bile e, temkinli oynayıp daha az ölseydik Usta ikiyi yine garantileyebilirdik kaybetsek bile, ama tabii ki bizimkiler salıyorlar direkt savaşı böyle bir durumda. Zaten bayağı bir çıkarım olacaktır büyük ihtimalle şimdi bundan sonra. Evet, G T kırk bir sezon aranın ardından tekrar birinciliğe oturuyor. Salty ikinciliğe oturuyor. S S X üçüncülüğe oturuyor. Gene alıştığımız top üçü görüyoruz. Sonra e, Usta bire bir bakalım kimler var. S G A var. S G A klasik ustanın tepesine oturuyor zaten ama top üçe girmiyor. Evet, Shadow Garden var. L V T var. Jav var. X K dokuz, Nefti. T C N dok ban yememiş bu kez. Geçen sezon düşürülmüştü. Legion da düşürülmüştü. Gene düşürülmemiş. Bize tek bir düşürülme lazımdı. Evet, Bot bizim son savaşta kaybettiğimiz ittifaktı. New Nation burada. Not burada. Biz Not'ı yendik mesela. Ama onlar üstümüzde kalıyor yani. Evet, birinci sırada biz varız. I S O var. Bakıyorum. Başka başka başka. Next burada. Hızlı geçeceğim. Çok bakmayacağım. V N T burada. Onların desteleri manyak. Ha. Savaşanlarında karşılaşıyorum. Çok fena geliyorlar. Evet, Türk Sancağı burada. Maalesef Platin birden Platin ikiye düş, yaban yeni ittifaklardan biri. Düşürülmüşler. Rogue ve Phoenix burada. Tecrübeliler burada. Elinize sağlık. Gebertirus burada. Platin üçe de bakalım. Tabloyu hızlı geçeceğim bu kez ya. Çok uzun tutmak istemiyorum. Bakalım. En Sabah Nur. Apokalips'in adı zaten. Dark Order. Bayraktar burada. Elinize sağlık. Movi burada. Elinize sağlık. Turan burada. Elinize sağlık. S G A üç. İkincisini görmedim. Türks, bur-, Türks burada. Elinize sağlık. T R Hum burada. Elinize sağlık. Başka. Haramiler burada. Elinize sağlık. Ha, bizim ikinci Jedi Assassin ittifakı hala duruyor mu o ya? Renkli yazılmıştı. Listeden çok kolay bulunuyor bu sayede. Made in Turkey burada. Elinize sağlık. Siz hepiniz biz tek burada. Elinize sağlık.
Kanki burada, elinize sağlık. Ve sonuna da geldik listenin. Evet, gelelim ödüllere. Platin bir ödülleri alıyoruz. Dediğim gibi. A dördün yüzde yirmi beşi civarı bir şey bu. yirmi beşinden biraz daha fazla galiba. otuzunu falan alıyoruz. iki bin titan. Titan kristali hala, oluş, hala oluşmuyor. Şundan beş tane alıyoruz. yirmi tane yüzde beşlik kristal. İkişer tane A üç ve T altı. Şunlardan açabildiğimiz bir beş yıldızlı var. altı yıldızlı açamıyoruz. Nexus'tan bir şeyler seçeceğiz artık. Bilmiyorum ne seçmem gerektiğini. Evet. dört tane de S beş yüzde yirmi beşlik seçici aldım gitti. Nexus'tan cidden ne, neye ihtiyacım var bilmiyorum. Yani e, istediğim her türlü hero var yani. Rastgele alacağım. Hadi Tekno aldım bir. Bir de Mystic aldım. Açmayacağım nasılsa bunları. Şunu ne seçelim? Mystic seçelim. Evet, başka seçecek bir şey kalmadı. Platin bir ödüllerimiz hayırlı olsun. Şimdi ilk önce gidelim. Şeyleri bir açacağım. yirmi tane yüzde beşlik kristal vardı. Onları bir açacağım. Hmm. Şunlar da birikmiş biraz ama altılık falan. Evet, açtım. Çok az verdi. Hı. Tamam. Tekrar bakıyorum. Şunlardan açalım beş tane. Hepsi kopya. <laughs> bin üç yüz yetmiş beş, altı bini buldu. Mağazaya gidelim. Sadakatle şundan dokuz tane alalım. Diğer kristali açmıyorum artık. Tam da dokuz tane alıyoruz. Bir de yedi yıldız açacağız. Şundan da alalım. Evet. yedi yıldız kristalimizi de açıyoruz. Biraz dönsün bakalım. Yani burada istediğim tek bir şey var. Ee, top, top beş prestijine giren şampiyonlarımın kopyalarının yükselmesi. Her dakika yeni hero kopyalıyorum ya. Sıfır kopya olan hero'yu yirmi kopya yapıyorum her dakika. Bu yüzden ittifaktaki en düşük prestijim ya zaten. Evet, durdurdum.
Ve gene <laughs> bende olan bir hero'yu kopyaladık. Klasik. <laughs> Sıfır kopya olanlara hep yirmi kopya yapıyorum cidden ya. Bir yirmi kopya daha. Evet, on altı bin sekiz yüz altmış üç oldu. Şimdi şöyle gelelim. Mistiklerimiz ne durumda bir bakalım. Allah şu az, azdan kaçıyor arkadaşlar. Az bir şey aldık çünkü. yüzde beşlik kristallerden mistiği. beş tane de S beş satabiliyorum. Onlar, onları satınca da yetmeyecektir. Ama büyük ihtimalle. Bakayım. Evet, dokuz bin. Kalanını satsam bile yetmiyor. Kalanını satsam bile S beş bulabileceğim bir yer yok. Şunların hepsini satsam. Yok. Olmuyor. on dokuz bin veriyor. O da S beşi çıkarmıyor zaten. Evet. on iki bin farkla şu mistiği oluşturamadık. Gene R üç atamıyoruz. Birini bekleyeceğiz. Yine S beş avlay-, avlayacağım bir yerlerden. Ne şöhret var ne de şey, ee, rozet var. Hiçbir şey yok. O yüzden alamıyorum. Hiçbir şey. Şöhretten de S beş seçiciyi de alamıyorum. Yani çok pahalı. Biraz daha bekletecek bizi o yüzden. Sadakattan bir tane şundan alırım ama yedi yine yetmeyecek. altı yüz K vermeye değmez. Çok kötü yetmedi vallahi. <laughs> Kalanını satsam beş tane bulacak bir yer. Bulsam direkt tamam ama umut yok gibi. <laughs> Bakayım burada var mı S beş seçici? Yok, burada yüzde yirmilik veriyor yani krediyle de. Şundan belki yedi tane alırım ama e, o da şey vermez büyük ihtimal. Mistik vermez falan. Şey olmaz yani. Evet. Neyse, bir dahakine deneriz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Umarım siz güzel bir sezon geçirmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.